Uzay, sonsuz bir sessizlik mi? Gerçekten ses yok mu orada? Bilim kurgu filmlerinde roketler patlar, lazerler fış diye ses çıkarır. Ama gerçek uzayda mutlak bir sessizlik var. Peki neden? Ses nedir? Ses dediğimiz şey aslında bir titreşimdir. Titreşimler hava, su ya da katı madde gibi bir ortamda dalgalar şeklinde yayılır. Örneğin, biri konuştuğunda ses tellerin titreşir, bu titreşim havadaki molekülleri hareket ettirir ve kulak zarına kadar ulaşır. Ama uzayda böyle bir şey yok. Çünkü uzayda hava yok, boşlukta molekül neredeyse hiç yoktur. Titreşimi taşıyacak bir aracı olmadığından ses yayılamaz. Peki uzay tamamen sessiz mi? Aslında hayır. Bazı durumlarda ses benzeri dalgalar tespit edilebilir. Örneğin, yoğun gaz bulutlarında ya da bir yıldızın atmosferinde ses dalgaları oluşabilir. Ancak bu dalgalar insan kulağı için duyulmaz derecede düşük frekanstadır ve milyonlarca yıl sürebilir. NASA bazı bu dalgaları özel yöntemlerle işleyip ses dosyasına dönüştürdü. Yani uzayın gürültüsünü dinleyebiliyoruz ama gerçek zamanlı değil. Filmlerde ses neden var? Bilim kurgu filmlerinde, uzay savaşlarında patlama sesi duyarsın. Aslında bu sesler gerçek değil. Sadece izleyiciye aksiyon duygusu vermek için eklenmiştir. Çünkü bir savaş sahnesinde her şey sessiz olsa biraz sıkıcı olurdu. Gerçek bir astronot uzayda motoru çalıştıramaz. Ne bağırsa ne çığlık atsa sesini kimse duymaz. Uzayda ses olmasa da başka dalgalar var. Uzayda ışık, radyasyon, gama ışınları ve radyo dalgaları yayılabilir. Çünkü bu dalgalar titreşimle değil, elektromanyetik dalgalarla taşınır. Yani uzaydaki boşluk sesi değil ama ışığı iletir. Bu yüzden uzay teleskopları radyo dalgalarıyla çalışan sinyaller toplayabilir. Ama ses değil. Yani özetle sesin yayılması için ortam gerekir. Uzayda ortam yok. Bu yüzden ses de yok. Uzayda bağırırsan kimse seni duyamaz. Sözü tamamen doğru. Peki sen uzaya çıkabilseydin, orada sessizliğe nasıl tepki verirdin? Yorumlara yaz, Nöron Patlatanlar ailesiyle paylaş. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.